Sevgili izleyicilerimiz, Formula bir'de yeni sezon öncesi takımları detaylıca değerlendirmeye devam ediyoruz. Serhan Acar'la beraber üçüncü bölümümüzde Mercedes ve Williams'ı, iki takımı birlikte değerlendireceğiz. Açılışı da hem markalarda son şampiyon Mercedes hem pilotuyla gerçekten şahane bir sezon geçiren Mercedes'le yapalım.
Evet, son yedi yılın çifte dünya şampiyonu Mercedes bu alandaki rekoru ele geçirmiş vaziyetteydi geçen seneden bu yana. Artık Mercedes öyle bir algı oturttu ki turbo hibrit motorlar çağında. Bahreyn'deki testler ki birazdan konuşacağız oldukça kötü geçti onlar için. Ama mutlaka bir numara yapıyorlardır. Hani yine e, sezon başladığında önde Mercedes'i göreceğiz diye bir algı oluşmuş vaziyette. Bu kendileri açısından çok iyi bir şey bir yandan. Ama tabii e, durumun e, gerçekten ne kadar kötü olduğunu da bilemiyoruz. Şu bir gerçek ki Mercedes e, testlerden mutlu ayrılmadı, Bahreyn'deki testlerden. E, ama hani bütün kapasitesiyle beraber zaten çabuk bir geri dönüş yapabilecek e, takımların başında geliyor Mercedes. Şimdi e, Bahreyn testinden önce otomobille deneme sürüşü yapmayan, yani bir film günü dediğimiz yüz kilometre ve demo lastikleriyle e, piste çıkıp turlamayan tek takım Mercedes'ti. Aslında biraz bunun ceremesini çektiler. Çünkü ilk günü daha ilk sabah seansında Bottas'ın vites kutusu sorunuyla beraber o bölümü neredeyse tamamen kaybettiler. Yani testin altıda biri aslında boşa gitmiş oldu. Bir deneme sürüşü yapsalardı bir film günü e, etiketiyle bu problemi belki önceden yakalayabilirlerdi.
Yaşamayacak.
Genel olarak dayanıklılık sorunları Mercedes'i e, çok olumsuz etkiledi ki testlerin sonuna baktığımızda e, üç yüz dört turla en az tur atan takım oldu Mercedes ki son yıllarda hep tam tersi en fazla mesafe kat eden takımdı. Dolayısıyla Mercedes'in hani kendi yapısında e, bu çok fazla veri elde etmek ve o verilerin üzerine otomobili geliştirmek olduğu için e, bu üç günlük test seansı onlara iyi gelmedi sonuca baktığımızda. E, otomobilin e, dayanıklılık sorunu dışında dengesiz de olduğunu gördük. Özellikle arka tarafta e, geçen seneki Red Bull'un benzeri bir e, yol tutuş sorunu var. Yani istikrarlı bir dengeyi yakalayamadılar. Hamilton'ın spin attığını gördük e, testler esnasında. Normalde mesela birkaç sene evvel kendilerine o kadar güveniyorlardı ki testlerde hiç en yumuşak hamuru denemeden e, testleri bitirmişlerdi. Burada C beş dediğimiz en yumuşak Pirelli lastiğini dahi denediler. Tabii e, yani daha önce de konuştuk. Bahreyn'deki şartların Mercedes'e uymaması, çok rüzgarlı olması e, onların işini biraz zorlaştırdı diye düşünüyoruz. E, çünkü Mercedes zaten kuvvetli rüzgarlarla karşılaştığında, özellikle yanal rüzgarlar, otomobilin sağından veya solundan gelen rüzgarlarda e, son yıllarda e, zorlanıyordu. Yani daha doğrusu en zorlandığı şartlar bu oluyordu. E, tabii Bahreyn gibi açık arazideki bir pistte yine sezonun büyük bölümünde görmeyeceğimiz kadar kuvvetli rüzgarlar karşısına çıktı Mercedes'in.
Bir yandan e, Mercedes'in bu yeni taban yönetmeliği, yani arka taraftaki hem difüzörü hem taban alanını sınırlayan e, kurallardan dolayı o e, alıştığı performansı yakalaması için e, hani bir değişiklik yapması gerekti. E, muhtemelen şu anda bu olumsuz şartların birleşiminden dolayı e, istediği performansı yakalayamamış bir Mercedes takımı var. Açıkçası hem e, tek turda hem de yani yarış temposuna e, gösterge olabilecek çalışmalarda Red Bull'un gerisindelerdi.
Evet.
Tabii
Hatta böyle açıklamalar da net olarak geldi. Yani hıza baktığımızda Red Bull'un dataların söylediği şekliyle zaten gerisindeyiz. Bir de işte sorunları arka arkaya saydı bir demeci var Toto Wolff'un, işte senin başında söylediğin sohbetin. E, hızlı değiliz, dayanıklılık sorunumuz var. İşte vitesin tasarımını değiştirmedik ve bununla ilgili iki sorun yaşadık. Hani bunları yarışları bitirememeyi riske atmak için yapmadık. Bütçe için de bir sorun olduğunu da düşünüyoruz dedi. O da herhalde sohbetimizin başına yine bağlanabilecek konulardan biri Mercedes'le ilgili.
evet, tabii geniş imkanlar ve geniş kadroyla çalışma düzeninden sonra bu e, hem bütçe limitiyle hem de e, işte rüzgar tüneli ve e, bilgisayarda yapılan çalışmanın limitlenmesiyle beraber Mercedes'in daha az çalışarak, e, daha az kaynakla geliştirme yapması gerekiyor. O e, hani o alışmış e, makine düzeninin belki de biraz değiştirilmesi anlamına da geliyor. E, tabii iki bin on dokuz testlerinde de aslında böyle çok problemli bir Mercedes vardı. Ama Avustralya'ya gittiğimizde e, hani çok büyük farkla pole pozisyon alan ve sezonu domine eden bir otomobil karşımıza çıktı. Onun için de şu anki tablonun hani ne kadarı e, giderilebilir sorunlardan oluşuyor, ne kadarı belki de Mercedes'in ortaya koyduğu bir senaryo ve hani hızını saklama çabasının sonucu, onu da bilemiyoruz.
Yine mi sınavdan yüz alacaklar acaba açıklandığında?
Yani öyle <laughs> sınavım çok kötü geçti deyip doksan beş alan gıcık öğrenciler gibi, Ayla bahsettiğin gibi. Geçen sene son, tabii geçen seneye baktığımızda yaz aylarından sonra geliştirmeyi durdurmuştu Mercedes. Aslında bu otomobile iki bin yirmi bire en erken çalışmaya başlayan takımların başında geliyordu. O açıdan da şu anki durum biraz şaşırtıcı oldu onlar için. Ee, hani Valtteri Bottas özellikle otomobilin e, çok bıçak sırtında olduğunu e, dile getirdi. Hani ve şu anda e, iki pilotun da alıştıkları kadar fazla otomobile güvenemediklerini gördük. Özellikle frenleme ve viraj giriş fazlarında. E, bunlar hani çözülemeyecek kadar büyük bir yapısal sorundan mı kaynaklanıyor bilmiyoruz ve çok fazla sanmıyorum açıkçası. Ama e, Mercedes'in geçtiğimiz yıllarda hep e, özellikle kendi standartlarında kötü geçen yarışlardan sonra hani bir sonraki sene o önlemi çoktan aldıklarını e, ve hani o e, çok iyi bir adım attıklarını hep gördük. Burada tabii handikap şu, e, çok kısa bir süre var. Yani testlerden ilk yarışa kadar sadece on iki günlük bir süre vardı. E, bütün elde, elde istedikleri kadar fazla veri yok. Çünkü çok fazla kilometre kat edemediler. E, onun için şartlar Mercedes'in alışmadığı kadar zorlu. Ama hani şampiyonlar da zaten zor şartlarda belli olur gerçekten. Kendi kalitesini öyle gösterir.
Evet.
E, dolayısıyla Bahreyn'de bütün bunlara rağmen yani bir anda çıkıp poli alan bir Mercedes ve Hamilton'da görebiliriz. Hamilton demişken de biraz onun da kontratından bahsetmek lazım belki.
Evet.
Ee, sen de takip etmişsindir. Bayağı bir sürdü kontrat görüşmeleri. Ee, ve sonunda alışılmadık şekilde sadece bir yıllık bir kontrat e, imzalandı.
Hı hı.
E, bu tabii Hamilton'ın hani otuz altı yaşında ve hayal ettiği sekizinci şampiyonluğu aldıktan sonra emekli ayrılıp modayla ve müzikle ilgilenebileceği bir senaryoyu da doğurabilir. iki bin yirmi ikide e, biliyorsun kartlar tamamen yeniden dağıtılıyor. Bambaşka otomobiller geliyor. Yeni bir düzen geliyor Formula bire. E, bu düzen çerçevesinde Mercedes'in nerede olduğunu kestirmeye çalışacak muhtemelen bu yıl. Ama hani e, iki taraf da birbirinden memnunsa biz zaten e, karşılıklı oturur tekrar devam ederiz dediler. Fakat tabii bir yıllık kontrat şimdi üç dört yarış sonra yeniden hem Mercedes hem Hamilton'a gelecek sene ne yapıyorsun soruları doğuracak.
Tabii. Yani hikaye yine öyle devam edecek ki bir süredir zaten hadi kontrat hadi kontrat diye bekliyorduk. Gelen de böyle olunca aynı senaryoyu bir daha izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ama çok zor anlaştılar gerçekten. Burada tabii maddi şartların e, payı vardır. Çünkü hani Covid ortamında zaten hani dünyadaki bütün şirketlerin zorlandığı bir dönem var. E, Mercedes e, Hamilton'a Formula bir tarihinde görülmemiş paralar ödüyor bir yandan.
Hı hı.
Bir yandan tabii Hamilton'ın bahsettiğimiz o çok ciddiye aldığı işte e, insan hakları ve ırkçılıkla ilgili yaptığı çalışmalar.
Evet.
Devamında zaten kendisini de motive eden müzik ve moda ile ilgili yaptığı profesyonel çalışmalara da zaman ayıracağı bir kontrat istediğini hep okuduk. E, bütün bunların bir araya gelmesi hani ortak çıkar elbette ki belli. sekizinci şampiyonluğu iki tarafta istiyor.
Hı hı.
Rekor daha da ileri gidecek. Hamilton rakipsiz olacak Schumacher'le şu anda yedi yedi berabere konumda. Ama e, hepsini bir araya getirdiğimizde o e, alıştığımız iki, en az iki, bazen de üç yıllık kontratı görememiş olduk. Sene içerisinde bunu da bol bol konuşacağız muhtemelen. Bir de Toto Wolff'ün e, biz Bahreyn'de e, çorbamızdaki saç kılını, e, saç telini daha doğrusu bulduk. Şimdi bunun üstesinden gelmeye çalışıyordu. İlginç bir demeci de oldu. Bu da aslında hani Mercedes Red Bull'un gerisinde ama yine ilk yarışa e, çok farklı bir tabloyla gelebilir diye e, görüşleri kuvvetlendirdi iki bin on dokuzda olduğu gibi.
Ee, çok kısa Bottas'ı da konuşalım çünkü az önce Bottas'tan bahsederken araçtan bıçak sırtı dedin. Bottas'ın e, kariyeri için bu sezon e, neler yaratabilir? Çünkü hani artık kaybedecek bir şey yok sezonu mudur?
Valla gene e, kış aylarında e, hani mental olarak kendimi e, sıfırladım ve hani yaklaşımı değiştirdim. İşte bu seneye bambaşka hazırlanıyorum dedi ama son dört yıldır yani Ocak Şubat demeçleri Bottas'ın zaten bu yönde. Ya Bottas'ın karşısında tüm zamanların en iyi pilotlarından birisi var. Ee, onun için de hani e, başka takımda yapsa çok başarılı gözükecek bir performans Mercedes'te devamlı Hamilton'ın gerisinde kalması ve açıkçası algı olarak da hani ikinci pilot rolünde kalmasına neden oluyor. Bununla tabii başa çıkmak bir sporcu e, mantalitesiyle beraber çok zor. Çünkü hani karşınızda gerçekten tarihin en iyilerinden birisi var ve hani geçen sene yanılmıyorsam sekiz tane sıralama turu onda bir saniyeyle bitti ikisinin arasında. Çok çok da yakın ama işte hep onda bir saniye Hamilton tarafında oluyor. Zaten maharet de o son onda bir saniyeyi yakalamak.
<laughs>
Bottas için bu sene senin de bahsettiğin gibi şöyle kritik. Ee, yani iki bin yirmi iki için George Russell'la, ki Williams'a da geçeceğiz birazdan.
Evet.
Ee, aslında birisi yarış kazanmaya, birisi de son sıradan kurtulmaya çalışacak olsa bile birebir bir rekabet olacak Mercedes koltuğunun devamı için. Yani Bottas iki bin yirmi ikide koltuğunu koruyabilir mi? Yoksa geçen sene tek yarışta harika yaratan Russell onun yerine oturur mu?
Tabii. O zaman yani o tek yarış için e, Bottas'ı geçtim. Lewis Hamilton'ın bile hani bir sürü böyle e, tabiri caizse geyik muhabbeti döndü. Russell'ın parlak performansı hani herkes için bir ufak içte sıkıntı yarattı gibi.
O açıdan Bottas'ın e, bu sene e, evet Russell'la birebir rakip değiller ama aslında birebir rakipler. Yani Mercedes bir yandan Williams üzerinden Russell'la ilgili de çok ciddi veri toplayabiliyor. E, onun için Bottas'ın hani e, yani Hamilton'ın çok gerisinde kalmadığı bir yıl çıkartması lazım. Olası Hamilton emeklilik kararı halinde Bottas normalde yerini korur. Yani onun yerine Russell gelmiş olur.
Evet.
Ama Hamilton işte yaz aylarında sonbahara doğru yeniden kontrat imzalarsa Mercedes'le, o zaman işte birebir Russell'la o diğer otomobil için yarışıyor olacak. Oraya kadarki performans da çok önemli e, Valtteri Bottas'ın. Bu arada e, şundan da bahsedelim. Mercedes geçen sene e, gün başına ortalama yüz elli bir tur tamamlamıştı. Bu sene sadece yüz bir tur atabildiler. Yani alıştıklarından üçte bir daha az veriyle gidiyorlar sezon başlangıcında.
Hı hı.
Ama tabii hani dediğiniz gibi kötü geçen kış aylarına bile güvenmiyor insanlar Mercedes olduğuna. Mutlaka bir numara yapıyorlar diye düşünüyorlar. Biz de bu durumun yani nereye varacağını merakla bekliyor olacağız ama e, hani en azından şu an itibariyle Red Bull, Honda ile Mercedes'in geçen seneden daha yakın bir şampiyonluk mücadelesi vereceğini söyleyebiliriz.
Şimdi hazır biraz e, Williams'tan Russell'la beraber e, bahsetmişken e, takımı da değerlendirelim. Geçen sezonu e, puansız tamamladılar tarihlerinde ilk kez ama hani bir önceki sezona göre de biraz daha pozitif bir hissi vardı. Şimdi hani maddi taraf eşliğinde C E O, takım patronu Jenson Button tavsiyeleriyle, danışmanlığıyla, e, ve pilotlarını değiştirmeyerek aslında o anlamda istikrarlı bir şekilde yeni sezona, yeni yıla giriyorlar.
E, nasıl olumlu bir senaryo bekleyebiliriz bu anlamda?
Ee, Williams takımı için tabii bu ailenin yönetimde olmadığı ilk sezon. Yani artık takım adı Williams ama gerçekte Williams ailesi yok bildiğiniz gibi. Geçen sene Claire Williams'ın sene ortasında ayrılmasıyla beraber artık aslında Amerikalı yatırım şirketinin yönettiği bir takım. Bu tabii e, takımın yatırım e, yapılması ve ileri gitmesi anlamında bir e, artı olabilir onlara. Çünkü son yıllarda Williams'ın bu büyük düşüşünün ardında aslında e, yeterli bütçeleri bulamaması vardı. Yani Williams seksenli ve doksanlı yılların en büyük Formula bir takımı aslında toplama baktığımızda. E, ama e, hani artık o düşüşü aile de engelleyemediği için konu e, takımın satılmasına kadar gitti. Bahsettiğin gibi hani en azından yatırım ve yönetim anlamında taze bir e, başlangıç var. E, Jost Capito ki Volkswagen'de Dünya Rally Şampiyonası'nda büyük başarılar yakalamıştı. E, McLaren'deki dönemi çok e, kısıtlı oldu ama açıkçası emekliye ayrılmayı düşünürken e, Dorilton Capital'ın yani yeni sahip, takımın yeni sahiplerinin planlarının kendisini çok etkilediğini ve vazgeçtiğini ve takımın başına geçtiğini söylüyor.
Evet.
Ateşten gömlek giymiş oluyorsun aslında, son sıradaki takımın başına geçiyorsun.
<laughs> Evet.
Ee, ama hani onun demecindeki ya ben emeklilikten vazgeçtim bu planlar için e, demesi ilginç bir nokta. Bir yandan Jenson Button'ı bir e, hani kıdemli danışman rolüyle takıma kattılar. Button'ın da e, hani nispeten tecrübesiz Russell ve Latifi'ye vereceği tavsiyeler dışında pazarlama açısından da Williams'a tabii ki bir getirisi olacak iki bin dokuzun dünya şampiyonunun. Ee, geçen sene tabii bütün yıl puansız geçmesi e, onlar adına çok hani tarihin en kötü yılıydı senin de bahsettiğin gibi. E, bu yıl en azından testlere baktığımızda hani çok spektaküler böyle flash bir şeyler yapacak, bir anda altıncı yedinci sırada e, takımlar anlamında yer alacak bir otomobil yok. Ama e, iki bin on dokuz ve yirmi kadar ümitsiz bir otomobil de yok. Yani ilk e, tabloya baktığımızda Haas'ın önünde gözüküyorlar. Bu da en azından hani dokuzuncu sırada olabilirler gibi bir e, sonuç doğuruyor. Ki e, hani Alfa Romeo ile beraber aslında hani sekiz ve dokuzuncu sıra için yarışabilirler gibi bir e, tablo var. Burada e, Williams'ın otomobili de aynı Mercedes gibi e, yanal rüzgarlara karşı çok hassastı geçtiğimiz yıl. O nedenle yine Bahreyn e, şartlar anlamında Williams'a daha olumsuz gelmiş olabilir. Örnek İspanya'daki testlere göre. Yani Williams bir miktar daha iyi de olabilir bu testlere e, baktığımızda. Sezon başladığında daha iyi yerlerde de belki görebiliriz ama e, pek çok, yani bu seneden bir şey beklemeyen pek çok takımda olduğu gibi Williams'ın da gözü e, iki bin yirmi ikide aslında. Bu yeni e, yatırımcılarla beraber işte fabrikadaki altyapının biraz daha iyileşmesi, biraz daha yani pazarlama yapılarak daha fazla bütçelerin bulunmasıyla birlikte onlar da iki bin yirmi ikiye hedefliyorlar. Yani bu yıl böyle Zaten sekizinci sıradan yukarı çıkmaları pek mümkün değil. E, o nedenle Alfa Romeo ile hani bir mücadele Haas'ın da katıldığı üçlü bir grup olarak zaman zaman gözüküyor Williams için. O mücadele içerisinde de e, yani tablo bu olunca e, hem insan kaynağı hem bahsettiğimiz geliştirme çalışmaları hem de eldeki sınırlı bütçeyi iki bin yirmi ikiye daha fazla ayıracaklar gibi duruyor. Bir de şu var, bu sene Williams bu yeni e, performans skalası kuralı gereği e, geçen sene sonuncu olduğu için en fazla rüzgar tüneli ve hesaplama akışkan dinamiği şansına sahip. Yani onun için gereken bütçeyi bulacaklar mı? O ayrı bir soru işareti ama e, normalde bu sene otomobille ilgili en fazla geliştirme çalışmasını yapma şansı da Williams'ta. Bu da onları en azından hani e, ondan dokuza belki gelecek sene için dokuzdan yedi sekiz civarına çıkartabilecek bir e, şans doğurabilir. E, çok da güzel bir renk şeması bu arada yakaladılar otomobilde. E, o da hani eski yıllardaki görünüme biraz daha yaklaşmış oldu. Tabii ki Williams hani Formula birin tarihi takımlarından bir tanesi. Yani temel taşlarından bir tanesi. Onun için adı Williams kaldığı müddetçe e, hani takımın son sıralarda gezmemesi Formula bir severlerin çoğunu mutlu eder diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki o zaman bu bölümü de noktalayalım. Hem Mercedes hem Williams'ı değerlendirmiş olduk. Eğer McLaren ve Haas'la ilgili Serhan Acar'ın değerlendirmelerini merak ediyorsanız dördüncü bölümde buluşalım.